Merhaba canlarım. Hocam tekrar çekmiyor muyuz, çekmiyor muyuz? Evet, işte artık başlıyoruz. Tekrar Akademi'nin yıl sonu tekrarında ne yapacağız? Sorularla aslında neleri bilip neleri bilmediğimizle ilgili kısa kısa tüyolar vereceğiz. ÖSYM'nin sorularında geçmiş yıllarda nelere değindiğini yeri geldiğince vurgulayacağız. Aslında ham bilgi olarak çok iyi bildiğiniz ama soruya dökemediğiniz şeyler var. Bunlar öğrencilerin de hep yakındığı şeyler. Bunlar neler? Bunlarla ilgili nasıl çözümlerimiz olabilir? Bunları konuşacağız sevgili arkadaşlarım. Aslında bu, bu soru çözümü üzerinden yapacağımız tekrarlar ÖSYM'nin sizi yanıltabileceği konular ya da ÖSYM sorularında nelere yer veriyor, biraz da bunları kapsayacak. Şimdi ben konu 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 ayırmak yerine aslında deneme formatıyla ya da gerçek sınavda karşınıza çıkacak soru sayılarıyla gitmek istiyorum. Bu tekrarda sadece bu tekrara özel sorularla yer alacağım. Onu söyleyeyim size. Geçmiş, herhangi bir yayında kullanılmamış, komple sizin için bu tekrar için yazılmış sıfır sorularla giriyoruz. Ve benzer sorulara ÖSYM'nin neler olur bunları hepsini beraber tekrarlarda konuşacağız. Şimdi videolarda İslamiyet öncesi Türk İslam, Osmanlı gibi dediğim gibi gerçek bir sınavda çıkacak olan, karşınıza gerçek bir sınavda çıkacak olan soru dağılımına göre gideceğiz. Bu yüzden videoların aslında hepsini izlediğinizde farklı konulara dair bilgiler edinme şansınız olacak. O zaman ilk sorumuzla başlıyoruz. Haydi bakalım. Arkadaşlar ilk sorumuzda bize İslamiyet öncesi Türk tarihinde ÖSYM'nin son yıllarda kullandığı bir soru tipiyle başlıyoruz. ÖSYM'nin son yıllarda kullandığı soru tiplerinden bir tanesi görsel okuma. Arkadaşlar görsel okuma dediğimiz şey de ÖSYM neyi kullanıyor? Bir para figürü veriyor, bir harita veriyor, bir görsel veriyor ve bununla ilgili bizden bu konunun yorumu ile ilgili ifadeleri bulmamızı istiyor. Bu soru tipi de geçen yılki sınavda ÖSYM'nin kullandığı bir soru tipi. Arkadaşlar diyor ki öncülümüzde yukarıda Uygur Devleti'nin bayrağı verilmiştir. Bu bayrağa bakılarak Uygurlarla ilgili olarak yorumlardan hangileri yapılabilir diyor. Arkadaşlar Uygurlara ait olan görselde birincisi bir hükümdar figürü var. İkincisi bir hatun figürü var. Hatun biliyorsunuz Türklerde hükümdarın eşine verilen ünvan. Bakıyoruz bize öncüllerde birinci öncül olarak diyor ki cinsiyetlere, cinsiyetler arasında eşitlik ve işbirliği olduğu. Arkadaşlar ilk Türklerde kadına çok özel bir yer verildiği için, kadına çok özel bir yer verildiği için Cinsiyetlere bu anlamda bakılmaksızın cinsiyetler arasında eşitlik ve işbirliği ile ilgili önemli bir vurgu var. Çünkü Türkler kadın ya da bu anlamda baktığımızda hükümdarın eşi olarak hatuna yönetimde özel yetkiler veriyor. Bu yetkiler de cinsiyetler arasında eşitlik yapıldığına, bu anlamda yönetimde unsurları kadın erkek ayrımı yapmaksızın dağıttıklarına ipucu veriyor. Birinci öncülümüzü aldık. Hatunların yönetimde aktif olarak rol oynadığına. Evet arkadaşlar, hükümdarın eşi olan hatun baktığımızda Türklerde özel bir yere sahiptir. Şimdi hatunlar, hatunlar Türklerde çok farklı, diğer, diğer devletlerden çok daha özel bir yere sahip. Hatun hükümdarın eşi. Hatunların ne gibi yetkileri vardı? Kısaca hatırlayalım hemen bu öncülde. Arkadaşlar hatunlar hükümdarla beraber kurultaya katılma yetkisine sahiplerdi. Bakın kurultaya katılabilmek önemli bir siyasi güç. Bir. Bunun dışında hatunlar arkadaşlar kendi adlarına elçi kabul edebiliyorlardı. Bu da önemli bir yetki. Bunun dışında hatunların mührü vardı. Mühürleri ne yapabiliyorlardı? Siyasi belgelerde kullanabiliyorlardı. Bu da önemli bir güç. Bunun dışında baktığımızda hatun, hatun arkadaşlar hükümdarın bir nevi vekili gibiydi. Şimdi Milli Eğitim kitabında geçmiş yıllarda farklı bir ifade vardı. Bu yıllarda farklı bir ifade var. Lütfen bu sizi sorularda yanıltmasın. Şimdi bazen sınıflarda anlatırken de öğrencilerimiz buna takılıyor. Hocam işte kurultayda hükümdar yoksa hükümdarın yerine başkanlığı kim yapar? Arkadaşlar geçmiş yıllarda biz bu bilgiyi hatun olarak kullanıyorduk. Ama Ö S Y M, Ö S Y M son M E P değişikliğine göre hareket ederse lütfen karıştırmayın. Hükümdar yok ise, altını çiziyorum, hükümdar yok ise kurultaya başkanlık etme görevi Aygucu'ya aittir diyor M E P kitabında. Aygucu biliyorsunuz eski Türklerde vezir için kullanılan bir ifade. Ama lütfen bu bilgiyi şu şekilde algılamayın. İşte kadınların, kadınların bu anlamda yönetimdeki yetkisini, hatunların bu anlamdaki yönetimdeki yetkisini M E P kitabı yok saydı demedim. Dedim ki bakın hükümdarın yerine kurultaya başkanlık etme görevi artık Aygucu'dadır diyor Milli Eğitim kitabı. Farkı bu. Ama biz şunu diyemeyiz. Eski Türkler kadınlara hüküm, kadınlara bu anlamda yönetimde yetki vermemiştir diyemeyiz. Tekrar hatırlatıyorum. Kadınların baktığımızda kurultaya katılabilme, kurultaya katılma yetkisi olan kişilere biz ne diyoruz? Toygun diyoruz. Mesela toygunla ilgili bir soru çıkarsa kimi de alacaksınız? Hatunu da alacaksınız. E aynı hatun ne yapıyormuş? Aynı hatun baktığımızda elçi kabul edebiliyormuş. Arkadaşlar geçen seneki soruda da yer verdi. Para basmak Türklerde siyasi bir alamettir. Hükümdarlık alametidir. Baktığımızda hükümdar kendisi için alamet kullandığı bu unsurda yanında hatun da koyuyor. Demek ki bu da siyasi bir gücün olduğunu bize yine gösteriyor. E dönüyorum. Şimdi biraz önce konuştuğumuz Biraz önce konuştuğumuz soruda bayrak, bayrak Türklerde devletin sembollerinden biridir. E bayrakta, bayrakta hükümdarın yanında hatun figürünün de yer alması demek ki bize ne yapıyor? Hükümdarın yanında hatunların da siyasi güce ve yetkiye sahip olduğunu kanıtlıyor. İkiyi de alıyorum. Üçüncüsü devletin bağımsız ve egemen bir yapı olduğuna. Şimdi bakın arkadaşlar, bir devlet, bir devlet hür ve bağımsızsa, kendi egemenliğini bu anlamda kısıtlayıcı unsurları kabullenmiyorsa kendine ait bir bayrak, bir figür oluşturabilir. Bayrak bağımsızlığın ve devletin sembollerinden biridir. Bu yüzden bu sorumuzda yer alan unsurları değerlendirdiğimizde doğru seçeneğimiz bir, iki ve üçü kapsayan E şıkkı olacak sevgili arkadaşlarım. Sevgili arkadaşlarım, ikinci soru çok güzel bir Türk İslam sorusu. Bu soruda pek çok şeye değineceğiz. Hatta Türk İslam dünyasında verasetle ilgili bir soru aslında. Arkasından gelecek pek çok unsuru da göreceğiz. Hatta sizin için bu soruda şunu da yapacağım. Türklerde tarih boyunca uygulanan veraset sistemi üstüne de genel bir konuşacağız. Ne diyor sorumuz? Buna göre diyor Büyük Selçuklu Devleti ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Öncelikle şununla başlayalım. Arkadaşlar ÖSYM'nin sorularının çoğunda unutmayın olumsuzluk vurgusu vardır. Ama dikkat edin, ÖSYM sorularının vurgusunda eğer olumsuzluk kullanıyorsa onların genellikle altını çizer. Tamam. Şimdi burada da bir ulaşılamazı soruyor bize. Ne diyor paragrafta? Büyük Selçuklu Devleti Sultan Alparslan öldükten daha sonra önce veliaht tayin ettiği oğlu Melikşah, Alparslan ölmüş ve kimi veliaht tayin etmiş? Melikşah'a veliaht tayin etmiş. Büyük Selçuklu hükümdarı bu durumda kim olmuştur diyor. Melikşah Büyük Selçuklu hükümdarı olmuştur diyor. Ancak Melikşah'ın hükümdarlığını tanımayan Alparslan'ın kardeşi Kavurt, Melikşah'ın sultanlığına karşı baş kaldırmıştır diyor. İki taraf arasında meydana gelen mücadeleyi Melikşah kazanmıştır. Arkadaşlar Sultan Alparslan'ın ölümünü fırsat bilen Selçuklu sınırlarına saldıran Gazneliler ve Karahanlıların üzerine yürüyen Melikşah her iki devlet de anlaşmaya zorlamıştır diyor. Şimdi bakın bu soruda öncelikle önemli bir Selçuklu Sultanı olan Sultan Alparslan'ın ölümünden sonra oğlu Melikşah'ı veliaht tayin ettiğini görüyoruz. Demek ki demek ki Türklerde hükümdarlar zaman zaman ne yapabiliyorlar? Kendisinden sonra kendisinden sonra birisini veliaht tayin edebiliyorlar. Ama bu durumda diyor kardeşi Kavurt diyor bu durumu kabullenmemiş ve Kavurt diyor bir isyan başlatmıştır. Arkadaşlar burada Verasetle ilgili bir hususu bize anlatıyor. Aslında bu dönemde kullanılmış olan veraset sisteminin açığını bize gösteriyor. Çünkü ilk Türklerden beri süregelen ülke hanedan üyelerinin ortak malıdır anlayışından dolayı ne yapıyor? Bakın, sultanın kendisinden sonra oğlunu, oğlunu veliaht göstermesine rağmen kardeşi bunu tanımayıp baş kaldırabiliyor. Demek ki veraset sistemi Türklerde ne yaratıyor? Taht kavgası yaratıyor. Hatta bu durum içeride karışıklık yaratıyor, iç sorun yaratıyor. Hatta bu iç sorun sadece bu devletleri zayıflatmakla kalmıyor. Sadece iç problem olarak kalmıyor. Zaman zaman bunu dışarıda da bazı devletler kullanıyor ve bu tarz durumlar dış sorun haline de gelebiliyor. Aslında bize genel anlamda sorumuz bunu anlatıyor. Sevgili arkadaşlarım, bakıyoruz, bakıyoruz. Hangi şıklara bu durumda ulaşamıyoruz? Veraset sisteminden kaynaklı sorunlar yaşanmıştır. Evet, ülke hanedan üyelerinin ortak malıdır anlayışı taht kavgası yaratıyor. Bu da neye getiriyor arkadaşlar? Sorunlar getiriyor. Bunu buldum. Türk devletleri birbirleriyle mücadele etmek zorunda kalmışlardır diyor. Bakın, Büyük Selçuklu bir Türk devleti, onların yaşadığı taht kavgası ve karışıklığı kim kullanıyor? Gazneliler ve Karahanlılar gibi Türk devletleri kullanıyor. B şıkkını da buldum. Devletin sınır güvenliği sarsılmıştır. Arkadaşlar, Karahanlılar ve Gaznelilerin saldırıları bu anlamda ne yapıyor? Büyük Selçuklu Devleti için bir sınır problemi, sınır güvenliği de oluşturuyor. Sınır güvenliği sorunu da yaratıyor. Arkadaşlar, D şıkkında diyor ki Melikşah Kavurt'la diplomatik ilişkiler kurmuştur. Melikşah'la Kavurt arasındaki olay sizce bir diplomasi mi yoksa bir taht kavgası mı? Melikşah Kavurt'a elçi göndermiştir, Kavurt'la bunun üzerine oturup anlaşma yapmıştır demiyor. Bazı arkadaşlarımız belki buradaki anlaşma kavramını, sorunun sonunda var olan anlaşma kavramını görecek ve buna gidecek ama orada ondan bahsetmiyor. Arkadaşlar, Karahanlılar ve Gaznelilerin üzerine yürümüş. Üzerine yürüdüğü Karahanlıları ve Gaznelileri diplomatik ilişki kurmaya, anlaşma imzalamaya zorlamıştır diyor. Dikkat edin. Hangisine ulaşılamadığını buldum. E şıkkında ne diyor? Alparslan'ın ölümü üzerine iç karışıklıklar yaşanmıştır diyor. Biz de buradaki verasetin taht kavgası yarattığına ve bu durumunda iç sorun yarattığına değinmiştik. Bu yüzden sorumuzun doğru seçeneği D şıkkı. Şimdi isterseniz biraz şu veraset işini bir konuşalım. Arkadaşlar, ÖSYM'nin çok sevdiği bir konu. ÖSYM'nin İslam öncesi Türk tarihinde de, Türk İslam tarihinde de, Osmanlı'da da sorduğu bir konu. Şimdi hocam, tarih boyunca Türkler hangi veraset sistemlerini kullanıyor? Biz bunları artık bir ezberleyelim. Bakın, bir, Türklerin kullandığı ilk veraset sistemi İslamiyet öncesi Türk tarihiyle başlayan veraset sistemi. Ne diyor bunda? Ülke hanedan üyelerinin ortak malıdır diyor. Hanedandaki tüm erkek üyeler tahta iddia edebilir diyor. Bizim deminki sorumuzda da hükümdarın oğlu başa geçtiğinde hükümdarın kardeşinin tahta iddia edebilmesi buna bağlıydı. Şimdi orada erkek hanedan üyelerinin dediğim zaman derslerde de kadın öğrencilerim diyor ki hocam Yapmayın. Arkadaşlar bir cinsiyet ayrımı değil kastettiğim. Lütfen dikkat. Lütfen dikkat. ÖSYM verasetle ilgili bir sorusunda kadınların, kadınların veraset sisteminin içinde payı yoktur diye soru sordu. Kadınların İslamiyet öncesinde Türklerde yönetimde pay sahibi olması başka bir şeydir. Verasetin içerisinde onlara pay verilmemesi başka bir şeydir. Kadın kurultaya katılabilir. Deminki sorumuzda da çözdük. Kadın elçi kabul eder. Kadının mührü vardır. Kadının parada resmi bulunabilir ama verasette payı yoktur. ÖSYM bunu soru yaptı. İslamiyet öncesi Türk tarihinde ülke hanedan üyelerinin ortak malıdır. Arkadaşlar Türk İslam'da da devam ediyor. Aynı anlayış. Demin çözdüğümüz Selçuk sorusunda bu yüzden Türk İslam'da aynı şey devam ediyor. Bir devlet hariç bu arada unutmayın. Türk İslam'da bu anlayışı kullanmayan tek devlet Memlükler. Onlar ne diyor? Onlar diyor ki her güçlü Memlük hükümdarının, her güçlü Memlük emirinin tahta hak iddia etme hakkı vardır diyor. Onlar hariç. E İslam öncesi Türkler kullandı. Türk İslam da kullandı. Arkadaşlar Osmanlı kuruluşta da aynı anlayış var biliyor musunuz? Ülke hanedan üyelerinin ortak malıdır anlayışı Osman Bey ve Orhan Bey'de de devam ediyor. Sevgili hocam kiminle bitiyor? Birinci Murat'la bitiyor. Bakın Birinci Murat diyor ki artık diyor ülke padişah ve oğullarının malıdır. Padişah ve oğullarının malıdır. Yani arkadaşlar oğulların dışındaki yeğenler, amcalar, kardeşler bunları kaldırıyor. Kısıtlıyor ama tamamen hala belirgin mi? Hala veraset belirgin değil. Fatih daha sonra diyor ki ülke padişahın malıdır. Arkadaşlar bu da tek başına yeterli değil. Hala verasette kimin padişah olacağı belli değil. Fatih'ten birinci Ahmet'e kadar ülke padişahındır gidiyor. birinci Ahmet'le beraber ne başlıyor? Ekber ve Erşet sistemi başlıyor. Ekber, Allahu Ekber, büyük. Erşet, Reşit, aklı baki olan. Arkadaşlar burada da ne diyor? En yaşlı ve akıllı kişinin başa geçmesi sistemi. birinci Ahmet'ten sonra bir daha veraset değişikliğimiz hiç yok sevgili arkadaşlar. Osmanlı yıkılana kadar bu anlayış aynı gidiyor. İlginç bir bilgi daha size kullanırsa sordu ÖSYM. Kanun-i Esasi'de bile geçen veraset sistemi Ekber ve Erşet sistemidir. Evet, Kanun-i Esasi'de bin sekiz yüz yetmiş altı Anayasası'nda bile bu anlayış devam ettirilmiştir. Peki Ekber ve Erşet'te ne fark var hocam? Arkadaşlar ilk kez veraset Türklerde ne zaman belirgin hale gelmiştir derse Ekber ve Erşet'le birinci Ahmet'te belirgin hale gelmiştir. Bakın bir veraset sorusunun içinden kaç tane farklı bilginin tekrarını yaptık. Aslında Türklerde tarih boyu kullanılan ve bilmeniz gereken tüm veraset anlayışları bunlar. Üçüncü sorumuzda diyor ki Bizans'ı denizden tehdit eden Çaka Bey Demek ki Çaka Beyliği ile ilgili bir soru. Kızını da Selçuklu Sultanı birinci Kılıç Arslan'la evlendirmiştir. Zaman zaman tarihte buna benzer siyasi evlilikler olmuştur. Çaka Bey'in Balkanlardaki Peçeneklerle ittifak kurması. Arkadaşlar Çaka Beyliği denizden İstanbul'u kuşatırken karada da kimden destek alacak? Peçeneklerden destek alacak. Bu durum diyor Bizans İmparatorunu endişelendirmiştir. Birinci Kılıç Arslan'a mektup yazan imparator Çaka Bey'in asıl amacının Selçuklu tahtı olduğunu sultana inandırmıştır. Çaka Bey'i İznik'e davet eden birinci Kılıç Arslan Çaka Bey'i öldürtmüştür. Arkadaşlar paragrafta bize şunu anlatıyor. Bizans'ı diyor denizden tehdit eden bir Çaka Beyliği var. Bunun dışında diyor birinci Kılıç Arslan'la diyor kendi kızını Çaka Bey evlendirmiştir diyor. Bu anlamda Anadolu Selçuklulara diyor yakından yaklaşıp destek almak istemiştir diyor. Çaka Beyliği diyor Balkanlarda Peçenek Türkleriyle anlaşmış ve ittifak kurmuştur. Bu durumda Bizans'ı rahatsız etmiş ve yine bir Bizans oyunu. Ah o Bizanslılar. Yine bir <laughs> hatta filmde de geçiyor ya. Neyse onu söylemeyeceğim. Bizans oyunu. Bizanslılar diyor Selçuklu Sultanı birinci Kılıç Arslan'a asıl hedefin Çaka Bey'in Selçuklu tahtını ele geçirmek olduğunu ikna etmiş ve birinci Kılıç Arslan Çaka Bey'i İznik'e davet edip Çaka Bey'ini diyor öldürmüştür. Çaka Beyliği donanmaya sahiptir. Hangisine ulaşılamaz diyor bize. Arkadaşlar bakıyoruz. Denizden Bizans'ı tehdit eden diyor ya. Denizden Bizans'a bir kuşatma yapmaya çalışıyorsa Çaka Beyliği güçlü bir donanmaya sahiptir. Doğru. B şıkkında diyor ki bu ittifak Anadolu'da siyasi birliği bozmuştur diyor. Arkadaşlar bakın sorumuzda diyor ki verilen bilgilere göre sadece buradaki duruma göre değerlendireceğiz. Burada şunu demiyor bize. Burada yaşanmış olan kargaşa mevcut bir siyasi birlik var ve bunu parçalıyor demiyor. Şunu da demiyor. Anadolu'da siyasi yapı tek bir merkezli değildir. Siyasi yapı bozulmuştur demiyor. Bakın evet beyliklerin var olması bazı arkadaşlarımızı buna götürebilir. Ama burada diyor ki, burada diyor ki soruda Anadolu'da siyasi birlik bu verilen bilgiyle mi bozuldu? Hayır. Eğer şıkkımız bize deseydi ki Anadolu'da beylikler vardır ya da tek bir merkezde oluşmamıştır, evet. Ama B şıkkı bu olayın Anadolu'da siyasi birliği bozduğuna dair bir ifade. Böyle bir bilgi arkadaşlar sorumuzun hiçbir bölümünde yok. Bu ittifak bozmuş olsaydı ya da bu kargaşa bozmuş olsaydı tamam. Sonuçta Anadolu'da siyasi birlikle ilgili olan kısımda Anadolu Türk siyasi birliği yeniden ne zaman bozulacak Selçuklulardan sonra? Arkadaşlar ikinci Türk Beyliklerinin kurulması Köse Dağı Savaşı'nın sonucunu anlattığı bir yer olmalı.
Çaka Bey akrabalık ilişkileriyle nüfus kazanmıştır. Ne diyor? Çaka Bey diyor birinci Kılıç Arslan'la Selçuklu Sultanı'yla kızını evlendiriyor ve bundan bir güç elde etmeye çalışıyor. Bunu da buldum. Arkadaşlar D şıkkında diyor ki Türkiye Selçukluları ile Çaka Beyliği arasındaki ilişki Bizans'ta etkili olmuştur. Bizans ne yapıyor? Kendisini sıkıştırmaya başlayan Çaka Bey'in Anadolu Selçuklulardan destek almasından kuşku ediyor ve bunu kullanmaya çalışıyor. E şıkkında diyor ki Bizans kendini tehlike altında görmüştür. Evet, bakın Çaka Beyliği'nin bu anlamda Bizans denizden tehdit etmesi Bizans'ın kendisini tehlike altında görmesine ve hatta Çaka Beyliği'ne karşı Anadolu Selçukluları kışkırtmasına etkili olmuştur. Bu yüzden bu sorumuzun doğru seçeneği D, B şıkkı sevgili arkadaşlarım. Dördüncü sorumuzda diyor ki Roma'nın mirasına sahip çıkarak cihanda tek devlet. Biz buna ne diyoruz? Cihan-ı Şumul İmparatorluğu kurmak ve hükümdar ideal çerçevede Cihan-ı Şumul siyaseti izleyerek Sultanı Berru Bahreyn ünvanını almış ve denizlerde giriştiği yoğun faaliyetler sayesinde Osmanlı'da Deniz İmparatorluğu ortaya çıkarmıştır diyor. Osmanlı'da diyor anlatılan padişah aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar Roma İmparatorluğu'nun bu anlamda mirasına sahip çıkan, Roma İmparatorluğu'nun bıraktığı kültürü kendi kültürüyle birleştiren, Roma'nın bırakmış olduğu merkezi özellikle Ayasofya'yı evet camiye çeviren ama o yapıyı koruyan, artık e, Kaiser Rum, Kaiser Rum, Rumların, Romalıların da hükümdarı kabul edilen isim Fatih Sultan Mehmet'tir. Fatih Sultan Mehmet'in ünvanları ile ilgili bir soru kullanılırsa diye koyduğumuz bu soruda doğru seçeneğimiz bu durumda sevgili arkadaşlarım ne olacak? E şıkkı. Şimdi Fatih Sultan Mehmet'in ünvanları ile ilgili şunları lütfen unutmayın. Ona zaten ikinci Mehmet biliyorsunuz normalde. Fetih, Fatih ünvanı getiriyor. Bir. Ona Sultanül Bahreyn yani denizlerin sultanı. Ona Hakanül Berreyn, yani karaların sultanı unvanı getiriyor. Bunun dışında ona Kayseri Rum, eski Roma imparatorlarının kullandığı Kaiser Rum gibi unvanlar veriliyor. Fatih Sultan Mehmet'in bu anlamda Sultanül Bahreyn, Sultanül Berreyn ya da işte Hakanül Berreyn unvanları Milli Eğitim'de de geçiyor. Bunlara lütfen dikkat edin. Bir, Cihan-ı Şumul İmparatorluğu dediğimiz şey neymiş? Arkadaşlar, cihanın tek bir merkezden yönetilmesi, tek bir imparatorluk merkezi kurmak anlamında kullanılan bir unvanmış. Bu anlamda Cihan-ı Şumul İmparatorluğu, Evladiyanı Fatihan gibi kavramlar son yılların sorularında sık sık kullanılıyor. Haberiniz olsun. Böyle bir soruda da Fatih'in unvanları, Cihan-ı Şumul, Evladiyanı Fatihan gibi kavramları bilmenizde fayda var. Gelelim beşinci sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin uyguladığı iskan politikası ile ilgili doğru bir bilgi değildir? Arkadaşlar önce iskan politikasından biraz konuşalım. Şimdi iskan politikası ne demek? İskan politikası, Osmanlı Devleti Balkanlarda aldığı yerleri bu anlamda fethediyor ve fetih sonrasında buraya Türkmen nüfus yerleştiriyor. Peki neden bunu yapıyor? Bir, fetihlerde kalıcılığı sağlamak istiyor. Burada yerleşimi kendi adına sağlamlaştırmak istiyor. İki, burada üretimin devamlılığını sağlamak istiyor. Burada dışarıdan gelecek saldırıya karşı kendi nüfusunu hazır tutmak, Türkmen nüfusu hazır tutmak istiyor. Arkadaşlar iskan politikasıyla Osmanlı Devleti burada fetihlerin kalıcılığını yerleştirmeye çalışıyor. Ama bu esnada tabii ki burada fetihleri kalıcı hale getirmek, halkı da bu anlamda memnun etmek için farklı politikalar da uyguluyor. Mesela şenlendirme, işte buranın kültürüne katkı sağlıyor, buraya mimari, imar anlamında önemli yapılar kazandırıyor, buraya vakıf sistemi yerleştiriyor. Bunun gibi unsurlar burada kalıcılığı sağlamada etki ediyor. Bu anlamda şenlendirme, iskan gibi kavramlar da sorularımızda sık sık karşımıza çıkıyor. Şimdi dönelim bu sorudaki, bu sorudaki iskan politikası ile ilgili hangisi, hangisi doğru bir bilgi değildir kısmına. Arkadaşlarım bakın ne diyor? İskan edilenler belli bir süreye geçtikten sonra eski yerlerine geri döndürülmüşlerdir. İskan edilen nüfus tekrar belli bir süre sonra kendi yerlerine geri dönme hakkına sahip mi? Hayır arkadaşlar, bakın buldum sorunun cevabını ama şuradan gelmek istiyorum. Eğer iskan edilen nüfus, şimdi Fatih Sultan Mehmet Balkanlara, Rumeli'ye ciddi miktarda fetih gerçekleştiriyor. Evladı yani Fatihan dediğimiz o işte baktığımızda yerleştirdiği bir nüfus var. Peki Osmanlı Balkanlara yerleştirdiği nüfusu eğer belli bir süre sonra geri alsaydı, biz ta Balkan Savaşları'nın sonunda Balkan Türkleri sorunu diye bir sorun anlatıyoruz, doğru mu? Arkadaşlar Çağdaşlık ve Dünya tarihinde baktığımızda Ee, Yunanistan'daki Türklerle ilgili sorunlar anlatıyoruz. Doğru mu? Bunun dışında Bulgar Türkleri sorunu, Naim Süleymanoğlu sorunu konuşuyoruz mesela. Doğru mu? bin dokuz yüz seksenlerdeki süreçte. Evet, o zaman o zaman biz yerleştirdiğimiz nüfusu geri almış olsaydık Balkan Türkleri sorunu diye bir sorunu tarih boyunca dile getirmemiz gerekir miydi? Bu arada sorularda dikkat edin. Demek ki Balkan Türkleri sorunu ile ilgili burada yerleştirdiğimiz iskan nüfusu ileride Balkan Savaşları sorusunda kullanılabilirmiş. Bunun dışında Lozan ve Atatürk dönemi dış politikası sorunlarında nüfus mübadelesi yani değişimi sorunlarında kullanılabilirmiş. E arkadaşlar işte Naim Süleymanoğlu'nun aşamasında Bulgar Türkleri sorununda kullanılabilirmiş. Değil mi? Demek ki ilerleyen aşamalarda da bizim karşımıza çıkacak kavram. Bu durumda e, iskan edilen kişi geriye eski yerine acil olarak geri döndürülmemiştir. B şıkkında diyor ki iskan edilenler devlet tarafından toprak tahsis edilmiştir. Evet arkadaşlar, yerleşen kişilere toprak verilmiştir. Bakın çok güzel bir soru bağlantısı size. Yurtluk arazi diye bir arazi veriyoruz biz. Arazi türlerinin sorularında da ÖSYM sık sık kullanır. Yurtluk arazi dediğimiz şey neydi? Göçebe Türkmenlere sınır bölgelerinde bağımsızlıklarını bu anlamda korumak, sınırdaki güvenliği sağlamak için yerleşimde verilen bir toprak hakkı var. Anadolu'da bulamayacağı kadar toprağı ne yapıyorsunuz? Balkanlarda bu adama uç bölgelerde sağlıyorsunuz. Demek ki iskanla yurtluk arazi sorularında ÖSYM birbirine ne yapabilir? Geçiş yapabilir. Bakın hem iskanın önemli bir özelliğini öğrenmiş oldunuz, hem de yurtluk araziyle birlikte kullanabileceği bir soruyu öğrenmiş oldunuz. Konar göçer Türkmenlere yerleşik hayata geçirilmesini sağlamak. Arkadaşlar Türkmenleri yerleşik hayata geçirmenin olumlu yönlerinden biri de budur. Balkanlarda iskan politikasıyla bunlara işleyecek toprak veriyorlar ve böylece buradakiler yerleşik hayata geçiş yapıyorlar. Aralarında itilaf bulunan aşiretlerin birbirinden uzaklaşmasına ortam hazırlamak. Arkadaşlar sosyal barışla ilgili iskan politikası sorusu yapar mı ÖSYM hiç belli olmaz. Ne bu anlattığı olay biliyor musunuz? Anadolu'da iki problem yaşayan aşiret ya da çok büyük aile varsa bunlardan bir tanesini Osmanlı genellikle iskan etmiştir. Aşiretler arasındaki kan davalarının bitişinde de bu anlamda etki yaratmıştır. Fethedilen yerlerde kalıcılığı sağlamak zaten temel amaç. Bu arada unutmayın, iskanı kolaylaştırıcı unsurlardan birisinde de Osmanlı vergiyi kullanmıştır. Belli bir süre iskan ettiği kişilere vergi muafiyeti de sağlamıştır. Böylece iskan politikası, hatta toprak yönetimi, arkadaşlar şenlendirme, birçok şeye Osmanlı'da iskan politikası ve toprak sistemine bağlı olarak bu soruda değinmiş olduk. Bu sorudaki doğru seçeneğimiz değinilmeyen ya da iskanın uygulanmayan yönüyle A seçeneği olacak.